Alo.
Anne, anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Ee, teşekkür ederim canım oğlum benim. Çok sağ olasın.
Anneciğim bak yanımda birisi var. Sana bir sürpriz yapacağım.
Sana bir anneler günü hediyesi için bir telefon uzatacağım.
Veriyorum telefonu ve bir dakika.
Senin de çok sevdiğin bir büyüğümüz yanımızda da o da senin anneler günü kutlamak istiyor.
Anne şimdi yanımda bir büyüğüm var. O da seninle bir görüşmek, e, anneler gününü kutlamak istiyor. Ona veriyorum telefonu.
Kızım sana çok büyük bir sürprizim var.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu. Merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ay, ne şaşırdım. Heyecandan ölüm yolunda. Teşekkür ediyorum.
Ee, Kuzey'le beraberiz şu anda.
Şey, e, <laughs> çok şaşırdım şu an ya.
Neler yapıyorsunuz şimdi?
<laughs> Hazırlık yapıyoruz.
Hazırlık, neye hazırlık yapıyorsunuz? yedi Haziran'a umarım hazırlık yapıyorsunuz.
<laughs> Seçimlere hazırlanıyoruz.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, güle güle.
Sağ olun, Sağ olun.
Kimi verdi Ziya bana?
Sağ olun.
Ay, sağ olasın, sağ olasın.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun.
Nerede şükürler olsun, siz nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ederim. Fena sayılmayız. Heyecan her zaman güzeldir. Ben anneler gününüzü kutluyorum. Size iyi günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Kutlu olsun. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Sağ olun, Allah bin kere razı olsun.
Amin, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Aa, şok oldum. Merhaba başkanım, ne yapıyorsun, nasılsın?
Yani tanıdınız.
Kesin de tanımam mı? Tanımam mı?
<laughs> İnşallah.
Başkan olacaksın yani.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Pisliklerden arıtın gayrı, yeter, bıktım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hadi ben de teşekkür ettim.
Sağ olun. İyi günler, iyi günler.
Allah yardımcın olsun.
Amin, amin. Sağ olun, sağ olun.
Kılıçdaroğlu muydu gerçekten?
Evet anneciğim, Kılıçdaroğlu'ydu.
Gerçekten Kılıçdaroğlu.
Hadi görüşmek üzere. Fotoğrafları gönderirim ben sana.
Kötü siyasetin içinde iyi ki varsınız siz ya. iyi ki varsınız.
Sağ olun. Siyaseti kötülükten arındıracağız zaten.
<laughs> Evet, ben e, yani inanıyorum ki bu yedi Haziran çok şeyi değiştirecek. E, hep dua ediyorum zaten Değişmesi için.
İnşallah.
E, çok yakın değiliz belki, Tam anlamıyla işin içinde değiliz ama çevremizde e, gördüklerimize bir takım şeyleri anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ay çok sevindim. Neredesiniz? Nasılsınız?
Vallahi Atakan'la beraberiz. O böyle bir sürpriz yapayım dedi.
Ay,
Ben de hay hay dedim. Büyük bir zevkle bu sürprizi yapabiliriz dedik.
Böyle bir sürpriz yaptınız bana. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tamam anneciğim, görüşmek üzere. Ben arayacağım seni. Bay bay.
Sağ ol. Görüşürüz. Sağ olun.
Vallahi en güzel sürpriz şimdiye kadar bu oldu.
Güzel. Güzel.
Daha iyi bir hediye alabilir miyim hayatımın geri kalanında inşallah.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Yolunuz açık olsun.
Saygılar, sağ olun. Yedi anneyle görüştüm. Onların anneler gününü kutladım.
İmkanım olsa bütün annelere tek tek telefon edebilsem, onların anneler gününü kutlayabilsem. Ama böyle bir şansım maalesef yok. Ama bu vesileyle buradan sadece Türkiye'de değil, dünyadaki bütün annelere selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Onların anneler gününü kutluyorum. Annelerimiz bizim baş tacımız. Onların ellerinden öpüyorum.